Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün e, değişik bir şey yapıyorum. Hem açıklama hem de biraz modlarla ilgili bir e, şey, yani nasıl diyeyim, modlarla Survival'a kesin başlayacağım için e, yapılacak açıklamalar var. E, ama yani şöyle bir açıklama olabilir. E, şimdi bilgisayarım gelmeyeli on dördüncü gününde ve artık e, kargoyla gidip gelmesi falan onlara, yani ikisi gidip gelme, yani gitmesi üç gün, e, on dördüncü gündeyiz, on bir gündür serviste olamaz yani. O sıra nasıl bir sıra? Bilgisayar bekletme sırası zaten e, şey servisle e, şey saymazsak, hatırlamaya çalışıyorum. He, servisin gidiş gelişini saymazsak İstanbul'a, bunlar yani evet saymazsak yirmi günü geçerse, yani şöyle diyelim, e, gidiş geliş üç günse altı gün, e, on üçüncü gündeyiz. O zaman bu da altı, altıya tekabül mü ediyor desem? Yok, sekiz, e, yok, bir dakika, yedi, yedi, yedi. Herhalde yedinci günde oluyor yani. yedi, yedinci günü. Yani on üç gün daha olursa, kargoyu saymazsak on üç gün daha gelmezse bilgisayarı almaları lazım. Bakalım ne olacak. Şimdi hemen modlarla Survival'la bir bilgi vereyim. Ya aslında ben demiştim ki bir altı bir Survival on bölüm sürecek. bir beş iki modlarla Survival on bölüm sürecek. En sonunda bir altı bir ile Survival, e, modlu Survival oynayacağız demiştik. Bu e, e, bu şey oluyordu. Ne oluyordu lan? Heh. E, bir altı bir de modlusu olacak. İkisi bittikten sonra bu da şey olur dedik. Çok bölüm sürer dedim. Aslında ben bu planı kaldırıyorum. Direkt bir altı bir der. E, sevdiğim bütün modlar bir altı bire update olursa, ki ol, olsun artık, bokunu çıkartmayın işin. Olunca ben tabii ki de e, bir altı birde modlarla Survival oynayacağım. E, ha, e, modlarda bildiğimiz modlar işte teknik modlar olacağı için böyle bir kırk elli tane mod olur ya, ya da bir altı bire gelen güzel modlar olur. E, sonra Ee, başka bir şey yok işte. Bazılarını soracak. Çünkü ilk bölüm pek izlenmez. Ki benim kanalım olursa hiç izlenmez. dört abone var zaten. Benim kanalım olursa hiç izlenmez. Büyük bir kanal değiliz çünkü. Başka kanal olsa ilk bölüm zaten sıkıcı olur, boktan olur. Ben direkt izlemem yani. Bir özel açıklamalara bakarım. Ki ilk bölümler çok önemlidir. Çünkü orada adam açıklama yapar. Şu kadar olur, şu bu olur falan diye. Ben de e, normalde bunu altı yüz kişi izler yani otuz bin abonesi falan varsa altı yüz kişi, çünkü daha o zaman e, daha, daha yeni başlamıştır falan işte. altı yüz kişi izlerse zaten hepsini izleyen beş yüz kişi bulsanız işte önemli dediklerinizi e, e, şey yapmazlar, izleyemezler yani sonuna kadar izlemedikleri için. Bir de benim kanalım olunca çok şey oluyor. Şimdi ben şimdi baştan e, başka bir videoyla bunu söylersem daha mantıklı olur. Öncelikle kendi mod paketimi oluşturmaya çalışacağım. Yani yapabilirim ama bütün modlar e, dediğim gibi e, yani bütün modlar biraz başkalarınkine benziyor. Fake dediğinkine benziyor. Fake dediğinkine benziyor. B F çıktın Mersinki Fake Dead falan. İşte onunkine benziyor. Çünkü o mantıklı modlar onlar. Mesela atıyorum ben Industrial Craft iki yükleyeceksem e, e, şey de lazım. Advanced Solar Panel lazım. Advanced Machine lazım. Öyle bir şeydi. İki eklentisi var Industrial Craft ikiye eklenti olarak benim ihtiyacım olan. İşte ben de tam adlarını bilmiyorum bunların. O, onun hazırladığı listeden bakıyorum yani. bir dört yedi olmayacağı için, bir altı bir olacağı için kendim indireceğim sonuçta. Yani hepsini nokta Minecraft hazır olarak almayacağım. Hem de zaten e, ondan elli elli beş modu varsa onun kırkını alırım. Zaten bilmediğimi almıyorum. Yani adını hatırlayamam diye iki saat adını hatırlamakla uğraşmayayım diye onun listesinden bakacağım, Facebook sayfasında verdi. Yani inşallah bir sorun olmaz. Yani ben o, olacağını sanmıyorum. Çünkü sadece unuttuklarıma bakarım. O da bir yani şey bir şey emek hırsızlığı gibi bir şey olmuyor zaten. Gidip de ben hazırladım demiyorum. Sadece unuttuklarımı oradan bakacağım. Bir de benim eklediğim de olacak zaten. Biraz eğlenceli olan. Onda biraz lazım, eğlence lazım biraz da. Onun için Düşünmüştüm. İşte bir o yani benim eklediğimle işte biraz da fake dediğinkinden aldığımda elli beş altmış olur yani. altmış olmaz da elliye yakın olur. Güzel olur, hoş olur. Ee, bir de başlamadan önce bu videoyu çekmem acele oldu. Çünkü acele bir bilgi vermek istiyorum. Atıyorum modlarla survival'a başlarken ne yapmanız lazım? Bunu nokta Minecraft, ay nokta Minecraft ne ya? Normal Minecraft üstünde gösterirsem daha mantıklı olur. Yani atıyorum anlatacaksam mesela özellikle Red Power iki bir beş ikide yoktu. Ben bir beş ikide asla modlu oynamadım. Oynadıysam da bir modu indirmişimdir öğrenmek için. Daha aklıma yatkın, yatsın diye. Thaumcraft'ı mesela tam bilmiyordum. Nefret ediyordum. Bok gibi diyordum. Ee, işte onu öğrendim. Sonra uygulamalı yaptım. Öyle oynamışımdır. Hmm, işte öyle oynadım. Yoksa bir modun yani Red Power ikisiz mod olmaz. Industrial Craft ikisiz mod olmaz. İşte yani mod nokta modlu Minecraft olmaz. E işte bundan dolayı e, sevdiğiniz mod olmadan oynamayın modlu Minecraft'ı. Zaten Red Power iki hem sevdiğim bir mod hem de gerekli bir mod zaten. E, siz e, tutun makinalarından e, sonra o şeyinden yani hani blok e, şeyleri kabloları saklamasından sonra daha Minecraft'ı kolaylaştıracak, tarımı Minecraft'ta tarımı kolaylaştıracak şeylerinden falan çok önemli ve çok gerekli bir mod olmadan da benim için modlu Minecraft olmaz. Hem de Industrial Craft iki de olma, olmadan Minecraft olmaz. Veya başka modlar benim istediğim işte elli tane mod yeter. Zaten hepsi gereklidir bunların. Hepsi tamamen gereklidir. Red Power iki gereklidir. Industrial Craft iki gereklidir. Thaumcraft gereklidir. Thermal Expansion gereklidir. Sonra Soul Shard gereklidir gibi. Zaten yani zaten oyunda çok az maden var. Tut bir kömür var işte. Maden yarayacak. Eşya yapacaksanız altın var, demir var, elmas var. Üç tane bir şeyime yetmiyor zaten. E, üç tane ne? Bunlar da zırh yapıyoruz. Yok şuymuş, yok buymuş. Kısa kısa şeyler yapıyoruz. Hemen gelişiyoruz. Ama modlu olunca atıyorum nano nano neydi lan? Nano suit miydi? Öyle şeyler, gravity suit, quantum suit falan. Yani en azından şey oluyor. Oyunu daha uzun süre oynayabiliyoruz ve Minecraft'ta bağımlı kalıyoruz. Yani bu şey gibi değil.
nasıl desem, bir oyunu oynayıp sıkılamıyorsun. Çünkü oyunun şey olmuyor yani Minecraft. Yine aynı şekilde başlıyorsunuz oyunu. Atıyorum yine gidip madene inip taş toplamanız lazım. Yemek yemek için hani fırın yapmanız lazım. Hani oradan açlığı yok falan demiyoruz. Her türlü mesela alet yapmak için odun lazım. Bir de Minecraft şey olarak yani değişmiyor. Modlar bunu değiştirmiyor zaten. E, bokunu çıkartmıyor modlar. Anlama yani her zaman Minecraft gelişiyor. Yani hiç gerilediğini görmedim. Yani hiç oyunu tamamen değiştirme gibi bir şey olmadı. Yani şey olmadı. Atıyorum odunla başlarken e, biz aletleri yapmaya çubuk lazım yani. Odunla başlarken hiç böyle e, atıyorum taşla başladığımız olmadı. Çünkü taşı elimize kıramayız falan gibisinden. Oyun her, her zaman ben Minecraft'tan hiçbir zaman sıkılmamışımdır yani. Survival'lar hariç tabii ki. Şimdi Survival oynamıyorum. Bir Minecraft'a giriyorum, modlu oynuyorum. Bir de Survival'da oynuyorum. Modern mi e, mimari şeyler yapıyorum. Bir de Redstone'la ilgileniyorum. Zaten hiç baydığı, bay, baymadı yani Minecraft beni. İşte öyle. Size e, bilgisayar gelince veya yeni bilgisayar alınca o modlu Minecraft nasıl oynanır diye bir kendim bildiğimi göstereceğim. Yoksa ben Industrial Craft'ını beş on makinasını biliyorum. O oyun ekledi. Zaten otuz tane makine var. Atıyorum şu an. İşte ondan e, mod tanıtımda mantıksızdı yani. Industrial Craft'ın her şey her şeyini bilmiyorum. Bilmek de zorunda değilim. Bana yarayanı alsam yeterli. Zaten bir şey yapmak istediğinde şu makine lazım olacak. Yok bu makine lazım olacak. Öğrenmiş olacağız. İşte bilgisayar geldiğinde veya yeni bilgisayar aldığımda e, şöyle bir şey olacak. Sonra benim yüzümü mü gördünüz oradan? Bok gibi oldu biliyor musunuz? İşte şöyle koyayım bari şöyle. Heh. Ee, yok bu da olmadı ki. Böyle mi? Yok oradan D N A'ya mı? D N A mı testi? Neyse şu başka bir yere gideyim gelin. İşte e, bazı mesela nereden kaldığımızı unuttum. Bir saniye geçti aradan benim masaya gelmem. Ya mesela ne olabilir? Neyle başlayacaksınız? İlk önce madene inmeden önce tabii ki normal Minecraft'taki gibi ilk önce benim dedim madene dalmaktır ama öyle bir şey yapmayın. Önce yani üç tane eşya yapabileceğiniz sizi yani savunma olsun, yiyecek olsun, e, Kolaylaştırmak olsun. Yani kolaylaştırmak kürek, yiyecek tarım için yani çapa, savunma için kılıç ve zırhlar. İşte bunları kolaylaştıran, yani bunlara yarayan zaten işte üç tane şey var. Madende, yani yer altında bulunan demir, kömür, a, e, altın falan, elmas. Zaten altın bir bokuma yaramıyor. Saat falan yapıyoruz. E, işte bunlar da zaten üç dört tane maden varsa Minecraft'ta benim yüklediğim modlarla maden sayısı fırlıyor yani. Belki on beşe çıktığı da oluyor. Zaten bir çoğu aynı maden. Copper, copper mı neyse işte. Hem Thermal Expansion'da ekleniyor, hem Industrial Craft'ta ekleniyor. E, Tin de öyle falan. E, işte bunun için e, bayağı bir maden olacak. Siz atıyorum on beş maden oluyorsa ki on beş madenden dört stack toplamanız, dört sekiz stack toplamanız lazım. Öncelikle kendinize bir çanta yapmanız lazım. Bunun gibi şeyleri belirteceğim. E işte öyle e, anlatacağım çok şey var. Hem de mod tanıtımına gerek olmaz. Hem de modlarla survival çekerken size gösterebilirim. Bu modlarla survival bildiğim yere kadar gidecek yani. Ki bildiğim yerde bir elli bölüm sürer umarım, umuyorum, sanıyorum. E, pek de böyle bir belki elli ile otuz arasıdır. İnşallah öyle olur. Zaten bitince yeni modlar gele gelmiştir bir altı birde. İşte kolay modları tanıtırım ben de. Gidip Industrial Craft ikinin ne nasıl hepsini bilmiyorum. Bir de şey, hem Industrial Craft iki ile hem Thermal Expansion ile hem de Red Power ikinin birleştiği bir değişik bir sistem nasıl yaparız? Atıyorum e, U U Meter sisteminin en kolayı ve en ucuzu nedir gibisinden videolar da gelebilir. Başka bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.